SHREK ne yapıyorsun kardeşim ya? Düzgün sürsene arabaya ya. Nerede bu yer ya? Ulan kaç saattir geldik? Dedikleri yer burası mı ne? Evet. Dön bakayım buradan dön. İnşallah yanlış gelmemişizdir. SHREK ne araba kullanıyorsun sen ya? Nasıl araba kullanıyorsun kardeşim ya? Hayret bir şey. Hiç mi hayatında araba kullanmadın ya? Bak sen bak. Lan bir doğru yere gidemedin SHREK ya. Nasıl adres aldın? Ne yaptın bilmiyorum ya. İçim dışıma çıktı lan. Bak sen. Ya niye niye yoldan gitmiyorsun doğru düzgün ya SHREK? Yola gir, yola gir. Tabi suçlusun. Ağzını açıp cevap bile vermiyorsun SHREK. Şimdi senin ağzının ölçüsünü alacağım bak orada. Şimdi bir varalım oraya. Senin orada boyunun ölçüsünü alacağım. Ağzının ölçüsünü de alacağım. Çek şöyle arabayı. Heh. Evet, mekan buraydı. Bizden başka da gelen kimse yok galiba. Sanırım geldik buralarda bir yerde. Verilen adres doğruysa burası olması lazım. Evet. Dur bakalım. Evet evet geldik, doğru geldik. Millet de toplanmış. Hadi bakalım. Hadi bakalım şöyle bir park edelim arabamızı. Gölgede dursun. Merhaba gençlik, merhaba. Hoş geldin kardeşim örümcek adam. Bak bugün ne yapacağız biliyor musun? Burada herkes şu ilerideki tabelaya ismini yazacak. En güzel kim yazacak bakalım. Sizi düelloya davet ediyorum. Brrrr. Recep abiniz muhakkak birinci gelecek. Evet, önce örümcek adam. Sen kardeşim hadi bakayım, hadi bakayım. Tamam tamam Recep. İlk önce ben gidiyorum. Benim üstüme kimse benden daha iyi yazamaz. Bak sen.
Silahın mermileri de hemen bitmese iyi olacak. Konsantre oluyorum. Ondan sonra mermi bitiyor. Örümcek adam ağ atar. Fakat silah da atar. Şimdi en güzel ben yazacağım. En güzel ben yazacağım. Örü, evet örüyü yazdık. Hadi bakalım örümcek. Hadi hadi hadi. Evet. Örümcek yazdık. Örümcek birinci ismimiz bitti. Şimdi ikincisinde adama geldi. Adamı yazalım. Adam, adam, örümcek adam. Evet. Ada oldu. Örümcek ada oldu. Son harfimiz. Son harfimiz. Onu da yazarsam olay bitiyor. Örümcek adam. Şekil oldu ve on numara beş yıldız oldu. Şekil oldu, şekil. Kalan mermileri de havaya boşaltalım. Hadi bakalım. Sıradaki gelsin. Sıradaki kim? Recep İvedik sen misin? Yok. SHREK. SHREK bugün hiç konuşmuyor ya.
Recep İvedik de kafamı şişirdi yolda ya. Bayağı bir canımı sıktı. Şimdi bu can sıkıntısıyla da bu yarışmaya katılır mı bilmiyorum yani. Şimdi burada büyük bir başarı elde edeyim de. Ondan sonra görsün Recep İvedik. Güya arabayı iyi kullanamıyormuşum. Bak nasıl kullanıyorum silahı. Nasıl yazıyorum seri bir şekilde. Matbaa gibi. Şu harflere bak be. Nasıl da yazıyorum. Zaten ismimde kaç tane harf var ki? Recep İvedik'in bir sürü var. Benimkisi çabucak bitiyor. Recep İvedik'i yeneceğim bu defa.
İşte bitti. Bitti. Hadi bakalım. Oo, ne güzel oldu bak. SHREK. SHREK. Şurası da eksik olmasın aman. Buraları da tamamlayalım. Mermimiz var nasıl olsa. Evet, sıradaki gelsin bakalım. Hadi.
Vay kardeşlerim. Sırayı bana verdiniz ha. Bakın şimdi. Buraya tarihi eser olacak bir eser yazacağım bak buraya. İzleyin bakın, izleyin. Kitap gibi olacak, kitap. Öyle bir başlık atacağım ki hepinizin ağzı açık kalacak. Recep abi gel benim ismimi de yaz diye yalvaracaksınız. Ama öyle bedava yok. Biz bu sınavları Karanlar Kamyoncular Derneği'nde yaşadık kardeşim. Recep bitti. Bıy. Şimdi İvedik kısmına geldi. Hadi bakalım. İyinin de iyisini noktasını koyalım. İvedik. Hadi hadi. Keşke sorsaydım arkadaşlara. Hangi fontta istediklerini ona göre yazsaydım. Gözünü seveyim be. Nasıl da yazıyorum. Recep İvedik. Olay bitmiştir. Son noktayı da koyalım. Var mı eksik bir yer? Tamamlamadığımız yer. Bık. Gençlik gidin de ismi görün. Nasıl yazılıyormuş bakayım. Joker sen meraklısın. Git yavrum hadi bakayım hadi. Hadi bakayım. Bık. Evet. Benimle dalga geçmiş Recep. Şimdi ben ona göstereceğim. Joker nasıl yazılır. Benimle dalga geçemezsiniz. Ben en iyisiyim. En iyiniz benim. Bana bakın bana. Nasıl yazıyorum bak şöyle bak bak bak. O kadar güzel ki. İki kere geçiyorum. İki kere. Eliyle yazsa buraya yazamaz doğru düzgün bu kadar. <laughs> Son harfimizi de yazalım. Joker'imizi gösterelim. Zavallı yaratıklar. Güya beni alt edeceklerini zannediyorlar. Ne zaman alt ettiniz ki beni? İşte Joker abiniz lastiklere de ateş atıyor. Yay! Hadi bakayım, sırada Hulk. Yürü yavrum.
Kocaman ellerime küçücük silah veriyorlar. Silahım gözükmüyor. Doğru düzgün yazamıyorum. Bu bir hile. Ben ancak tankla yazardım. Tankla yazsaydım keşke. Tank topuyla, tank mermisiyle yazsaydım daha iyi olurdu. Kocaman ellerim var, küçücük silah vermişler. Bu bir hile. Böyle bir yarış olmaz. İstediğim gibi yazamıyorum. İstediğim gibi yazamıyorum. Ben size gösteririm. Ben bu yarışmada birinci olamazsam gösteririm size. Ama fena da yazmıyorum ha. Kocaman kol ellerimin içerisinde küçük kaldı bu silah. Bu bir adalet değil. Hadi bakayım son, son harfimizi de yazalım. Bitirelim. Hulk bitti. Bitti ama pek hoşuma gitmedi bu iş. Bari şurada hepsinin kafasını sıksam mı birer tane, ne yapsam? Arkadaşlar ben bitirdim ama bana küçücük bir silah vermişsiniz. Hiç hoşuma gitmedi bu tavır. Lanet olsun. Lanet olsun. Siz nasıl arkadaşsınız? Böyle bir düelloda benim gibi bir adama bu yapılır mı? Bu yapılır mı? Kahrolsun. Kahrolsun. Sizin gibi arkadaş olmaz olsun. Bana hile yaptınız. Bana hile yaptınız.